Hangi köye gitseniz 2004 ile 2011 yılı arasında yapılan hizmetleri muhtarlarım burada duyuyor. Ya yolunu yapmışız, ya suyunu yapmışız, ya sulama suyunu yapmışız. O da yetmemiş, parkelerini döşemeye başlamışız. Peki bu ülkede bu kaynaklar vardı da 2004'ten önce niye yoktu? Bu memlekette 80 yıldır iktidarlar vardı. Neredeydiler? Demek ki farkımız burada fark ediliyor. AK Parti varsa hizmet var, AK Parti yoksa hizmet yok. Peki şimdi arkadaşlarımız diyecek ki biz hizmet yapmıyor muyuz? Evet, arkadaşlarımız garsonluk vazifesini yapıyor. Bu işin patronu AK Parti. Kaynaklar oradan geliyor, bu bir. Bir diğeri de arkadaşlar müsaade edin. Şimdi arkadaşlarım çok doğru. Doğru söylüyor. Dur anlatayım. Dur, dur, dur anlatayım yavrum. Şimdi bu ülkede arkadaşlarım haklı. Vergiyi vermiş, hizmet gelmemiş. Vergiyi vermiş, hizmet gelmemiş. Şimdi biz harcadığımız zaman babayın parasını mı harcıyorsun diyor. Doğru. Bizden önceki bu memleketi yönetenler yaklaşık 30 tane 35 tane batan bankalarla 40 milyar dolar parayı iç etmişler. Peşkeş çekmişlerdi. O günün yöneten insanları da iktidarda oturuyorlardı. İşte sizin paralarınız, işte sizin vergileriniz oraya gidiyordu. Bu köylerimin hiçbir tanesi bu kaynaklardan nasibini almıyordu. Ama daha fazla olmasından yanayız. Ama senin imkanın sınırlıysa, senin gelirlerin sınırlıysa, siz kalkıp geçmiş dönemlerde yaptığı gibi borçlanma zihniyetiyle hareket edip önümüzdeki yılları ipotek altına almayı düşünür müsünüz? Bunu sorumluluk sahibi, bu memlekete hizmet için çıkan insanın hiçbirisinde bu duyguları ben bulmam. Ama borçlansın da kim öderse ödesin dediğiniz zaman kusura bakmayın, bu zihniyetin biz karşısındayız. Çünkü biz nasıl bir ülkeyi, borçlanmış bir ülkeyi devraldığımızı hepiniz biliyorsunuz. IMF'ye olan borcumuz biz iktidar olduğumuzda 24 milyar dolardı. Şimdi nerede? Hatırlatayım arkadaşlar. Ödedik, ödedik. Geçmişin pisliğini temizledik. 4 milyar dolar kaldı. Onu da hak desek öder. Diyecek sözünüz olursa herkes bu kürsüden konuşur. Ama karar verecek olan millettir. Halktır. Halk bize inandığı için iki kişiden bir tanesi bize oy veriyor. Size niye inanmıyorlar? Hayal kuruyorsunuz ondan. Hayal. Tarsus'ta bir sigorta hastanesi diye hastane yapıldı. 3 tane bakan eksikti, bakan.
Bir tane kültür sitesi yaptı. Soruyoruz bunu kim yaptı? İstemeyen Talay diyor ki ben yaptım, benim bakanlığım döneminde diyor. Fikri Sağlar oradan diyor ki benim bakanlığım döneminde diyor. Çünkü bu geçmiş olan hükümetler bunların kaynağı olmadan proje yapıp milleti 20 sene süründürüyor. Ama şimdi biz bu iktidar anlayışımızda hayaldi gerçek oldu diyoruz. Projesini yapmak üzere kaynağını da hazırlamak suretiyle o yolun içerisinde biz yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz. O yüzden Türkiye'de her iki kişiden biri bugün AK Parti'ye oy veriyor.
O gün siz karar vereceksiniz. Sandık sizin, irade sizin, karar sizin. Tek millet dedik. Tek bayrak dedik. Tek vatan dedik. Tek devlet dedik. Durmak yok, yola devam. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Durmak yok. Yola devam. Her şey Türkiye için. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Hazır mıyız? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Cumhur'a gitmekten korkanlar cumhuriyetçi olabilir mi? Halka gitmekten korkanlar halkçı olabilir mi? Millete gitmekten korkanlar milliyetçi olabilir mi? Durmak yok, yola devam.
Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Her şey Türkiye için.
Yeniden Türkiye'm, yine yine yeniden, yeniden Türkiye'm, daha güçlü yeniden. Yeniden yeniden Türkiye'm, yeniden, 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 yürüyelim yeniden. Yeniden Türkiye'm, el ele yeniden, yeniden Türkiye'm, yürüyelim yeniden, yeniden Türkiye'm, daha güçlü yeniden, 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 yürüyelim yeniden, yeniden Türkiye'm, daha güçlü yeniden, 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 yürüyelim yeniden. Çok uzun yollardan, şan dolu yıllardan, destan yazarak destan, yürüyelim yeniden. Şehirlerden, köylerden, tarlalardan, evlerden, el ele ta gönülden, yürüyelim yeniden. Yeniden Türkiye'm, yine yine yeniden, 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 daha güçlü yeniden, yeniden Türkiye'm, el ele yeniden, yeniden Türkiye'm, yürüyelim yeniden, yeniden Türkiye'm, yine yine yeniden, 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 daha güçlü yeniden, yeniden Türkiye'm, el ele yeniden, yeniden Türkiye'm, yürüyelim yeniden. Her kim merdane gelsin meydana, her kim merdane gelsin meydana. Duysun bütün dünya daha güçlü yeniden, duysun bütün dünya, yürüyelim yeniden. Yeniden Türkiye'm, yine yine yeniden, yeniden
Sevgili kardeşlerim, şimdi yine soruyorum. Milli iradeye sahip çıkıyor muyuz? Demokrasiye sahip çıkıyor muyuz? Sandığa sahip çıkıyor muyuz? Rabbime hamdolsun. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Durmak yok. Yola devam. Her şey Türkiye.
Bizim, bizim, bizim kardeşçesine, bizim. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Cumhur'a gitmekten korkanlar cumhuriyetçi olabilir mi? Halka gitmekten korkanlar halkçı olabilir mi? Millete gitmekten korkanlar milliyetçi olabilir mi? Durmak yok, yola devam. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bize her şey sizi hatırlatıyor. Her şey Türkiye için.
Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın iliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın iliyiz biz. Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber söyleriz biz. Halaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz. Gönüller bir, dualar bir, bir Allah'ın kuluyuz biz. Basmahçemiz yurdumuzdur, aynı bağın gülüyüz biz. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber söyleyelim. Vur şu davula, bir daha, bir daha, hem coşup hem söyleyelim. Haydi bir daha, bir daha, bir daha, hep beraber.
Söyleyelim, vur şu davula bir daha bir daha, hem coşup hem söyleyelim. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz. Şarkılar bir, türküler bir, hep beraber.